Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bugün lastiklerinizde normal bir ters bir düz yapılan lastiğin oymalı şekilde nasıl olacağını göreceğiz birlikte. Bayan hırkalarında veya kazaklarında veya bebek örgülerinde bu lastik şeklini kullanabilirsiniz. Modelin, lastik modelinin özelliği tekli sayılardan oluşmasıdır. beş ve katları, yedi ve katları, dokuz ve katları şeklinde hesaplamanız gerekiyor. Burası da arka tarafı. Her iki tarafı da aynı şekilde görülmekte. Geçenlerde Işıl Hanım bebek hırkasında çalışmış bu lastiği. Çok hoşuma gitti. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Buradan da Işıl Hanım'a sevgiler. Şimdi ilk önce ben yedi ve katları olarak ilmeklerimi şişime taktım. Arka yüzden bir sıra ilmeklerimi bir ters bir düz şeklinde önce örüyorum. İlk ilmeğimi düz olarak ördüm. İkinci ilmeğimi ters. Burayı örgünün arka yüzünden önce bir ters bir düz şeklinde örüyoruz. Sadece burası bir ters bir düz şeklinde normal örülüyor. Sonrasında yedi ilmeği bir ters bir düz örerken bir sonraki yedi ilmeği Selanik örer gibi örüyoruz. Bu arada detaylı anlatımlarımı takip etmek için örgüör nokta com adresini ya da şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Burayı hızlı geçelim artık. Bir ters bir düz şeklinde örgünün arka yüzünden tamamlıyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. İlk başlangıçtaki yedi tane ilmeğimi bir ters bir düz olarak örüyorum. Bir ters bir düz, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ilmeğimi normal bir şekilde bir ters bir düz örerken sonraki yedi ilmeğimi bakın bir alt sırasına düzlerimi batarak örüyorum. Aynı Selanik örgüde olduğu gibi. Ters ilmeklerimi aynen örüyorum. iki. Düz ilmeklerimin bir alt sırasına batarak örüyorum. üç. Ters ilmeğimi aynen örüyorum. dört. Düz ilmeğimi bir alt sırasına batarak örüyorum. beş. Ters ilmeğimi normal örüyorum. altı. Düz ilmeğimi bir alt sırasına batarak yedi. Şimdi tekrar bir sonraki yedi ilmeğimi bir ters bir düz şeklinde örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Sonraki yedi ilmeğimi aynı Selanik örer gibi düzlerin altına batıyorum. Terslerimi normal örüyorum. Düzlerin alt sırasına batıyorum. Tersimi normal örüyorum.
iki, dört, beş, altı ve yedi. Sonraki yedi ilmeğimi ise normal bir şekilde bir ters bir düz şeklinde örüyorum. Burada sayarak örmeniz önemli. yedi ilmeği normal yedi ilmeği Selanik şeklinde örüyoruz. Şimdi örgünün arka yüzündeyim. Aynı şekilde ilk başlangıçtaki yedi ilmeğimi bir ters bir düz olarak örüyorum. iki, dört, beş, altı ve yedi. Sonraki yedi ilmeğimi terslerimi normal ters örerken düzlerimi bir alt sırasına batarak örüyorum. Terslerimi normal örüyorum. Düzlerimi bir alt sırasına batarak örüyorum. iki, dört, altı, yedi, iki, dört, beş, altı, yedi. Sonraki yedi ilmeğimi normal olarak örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrar normal ilmeklerden sonra yedi ilmeğimi de Selanik olarak örüyorum. Selanik örerken ters ilmeklerimi aynen örüyorum. Düz ilmeklerimi bir alt sırasına batarak örüyorum. Bu örgünün hem ön yüzde hem de arka yüzde örülüş şekli aynıdır. Kalan yedi ilmeğimi de normal olarak bir ters bir düz örüyorum. Arka sıradan örülüşü bu şekildeydi. Şimdi ön yüze geçelim. Ön yüzde de ilmeklerimizi aynı şekilde örüyoruz. Şimdi tekrar aynı şekilde başa döndük. Başlangıçtaki yedi tane ilmeği düz olarak bir ters bir düz normal olarak örüyoruz. iki, dört, beş, altı, yedi. Tekrar sonraki yedi tane ilmeği Selanik. iki. Selanik örerken düzlerin bir alt sırasına batıyoruz. Tersleri aynen örüyoruz. Düzlerin bir alt sırasına batıyoruz. Tersleri aynen örüyoruz. Sonraki yedi ilmeği bir ters bir düz olarak örüyoruz. Böylece Selanik olan bölüm toparlanarak bu kavisli durumun oluşmasını sağlıyor. yedi ilmeğin bir alt sırasına batarak Selanik örüyoruz. Terslerini normal örüyoruz.
Sonraki yedi ilmeği ise normal bir ters bir düz şeklinde örüyoruz. Örgümüz ilerledikçe Selanik olarak ördüğümüz bölümler toparlandığı için örgümüz kavisleniyor. Her seferinde aynı kısımları bir ters bir düz örüyoruz. Selanik olan kısımları da aynı şekilde hem ön yüzde hem arka yüzde Selanik örerek devam ediyoruz. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.